Sözlerime İzmir'de yaşanan bu büyük e, acıyı paylaştığımı, yaşamını yitirenlere rahmet, yakınlarına başsağlığı dileyerek başlamak istiyorum. Yaralıların bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyorum. Edirne'den Ardahan'a kadar bütün Türkiye'de kalpler e, İzmir için çarptı. Bu enkazların altındaki yaşamların bir an önce kurtarılması için çarptı. Her kurtarılan büyük bir e, sevinç yarattı. Mucize beklentisi hala şu anda da sürüyor. Umarım şu anda enkazın altında olan kişiler de kurtarılırlar. Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Yeni öğrendiğimiz bir şey değil. Çok büyük trajediler yaşadık. Çok büyük cinayetler yaşadık bugüne kadar. Bu depremleri fay hatlarını ciddiye almayan, yaşam hakkını ciddiye almayan bir iktidar zihniyetinden kaynaklanan bir şekilde bugüne kadarki iktidarların geliştirdiği politikaların halkın yaşam hakkını korumamasından kaynaklandı. Şimdi bizler burada bir konsensüs içerisindeyiz. Bir araştırma komisyonu oluşturma konusunda ortak bir karar veriyoruz ama değerli arkadaşlar, neyin araştırmasını yapacağız? Aslında Türkiye'de deprem konusunda bir şeyler eksik biliniyor da biz onu mu araştıracağız? Aslında bizim konuşmamız gereken şey siyasi tercihlerdir. Siyasi tercihleri bir avuç beton lobisine ve rant ekonomisine, A K P, M H P bloğunu ayakta tutacak sermaye blokuna peşkeş çeken, yani bu ülkenin bütün varlıklarını, her şeyini, canını da peşkeş çeken bu siyasi anlayışı sorgulamadan nasıl bir araştırma yapacağız ve nasıl bundan sonraki yaşamları koruyabileceğiz? Fay hatlarının nereden geçtiği, İzmir'de çoklu fay hatlarının olduğu, bunların çok fazla e, büyüklükte depremlere tekabül ettiğini biliyoruz. Bakın, bir depremin büyüklüğünü bile e, bilimsel olarak ortaya koyamıyoruz. Depremin büyüklüğü altı nokta dokuz ama altı nokta altı diye lanse ediyoruz. Buralardan bile çıkar sağlıyoruz. Ya deprem vergileri koyuldu. doksan dokuzdan beri bu deprem vergileri halktan toplanıyor. Ama deprem vergilerini alıp bunu iktidarını ayakta tutacak inşaatçı politikalara peşkeş çekenlerin zihniyetiyle aslında pandemi döneminde İ B A N dağıtan zihniyet aynı zihniyet. Bu zihniyeti değiştirmediğimiz zaman biz böyle çok ölürüz. Bu halk böyle çok ölür. Bu zihniyetle mücadele etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Buradan hareket etmeliyiz. Bakın, A K P'nin küçük ortağı olan parti e, lideri diyor ki keşke halk riskli yerlerde oturmayı tercih etmeseydi. Yani halk saraylarda oturmayı tercih edebilirdi de tercih etmedi mi? Elbette ki halk başına geleceklerin farkında. Bakın, ben enkaz alanlarını dolaştım ve oradaydım.
Emrah Apartmanı'nın hikayesini dinledim. Tam bir rantçı müteahhit politikası orada da işlemiş. Aslında apartman sakinleri birçok kez oturmuş tartışmışlar. Bu bina çürük, bu binanın yıkılması gerekir. Yani bu gerçeği hepsi biliyor. Fakat o binanın yıkılması ve yerine barınabilecekleri güvenli konutun yapılması konusunda hiçbir yardım alamamışlar, hiçbir destek alamamışlar. Yani bunları bireylere mi bırakacağız biz? Bireylere bırakabileceğimiz bir konu değil. Bir insanın barınma sorununu çözebilecek gücü olmayabilir. O zaman o çürük binaların içerisinde oturmalı mı? Bu deprem vergisi dediğimiz şey bunun için toplanmadı mı? Gidiyoruz, bir de bakıyoruz bir gün imar barışı olmuş. Arkadaşlar neyle barış yapılıyor? İnsanların ölümüyle barış yapılır mı? Barış sözü hep ölüm üzerine geliyor bu iktidar tarafından. Bir operasyon yapılıyor, adına barış operasyonu deniyor ama aslında cinayetler işleniyor, ölümler oluyor. Bir af yapılıyor, ona imar affı deniyor, imar barışı deniyor. Aslında halkın ölmesinin bugün şu anda yüz dokuz kişi yaşamını yitirdi. yüz dokuz kişinin ölmesinin imzası o imar barışında atıldı ve bunu siz attınız. İktidara tekrar gelmek için attınız. Şimdi bu zihniyetle hesaplaşmadan biz komisyonda neyi konuşacağız, neyle hesaplaşacağız? Bakın Japonya'da daha büyük depremler oluyor. Hatta Türkiye'den milli geliri daha düşük olan Güney Amerika'da daha büyük depremler oluyor. Fakat kimse ölmüyor. Neden ölmüyor diye sorgulamalıyız. Neden ölmüyor? Çünkü o insanların yaşam hakkı orada korunuyor. İnsanların yaşam hakkına değer veriliyor. Ama sizin sadece dilinizde bir yaşamdan bahsediliyor. Buraya çıkıyorsunuz durmadan efendim insanı yaşat ki devlet yaşasın. Hayır, siz insanı falan yaşatmıyorsunuz. İnsanları öldürüyorsunuz. Bakın A K P Genel Başkanı Cumhurbaşkanı'nın söyledikleri de aynı şekilde oldukça ilginç. Yani hemen o binalar, yıkılan binaların yerine yeni binalar yapılacağı söyleniyor. Bu nasıl bir soğukkanlılıktır? Bunu, bu soğukkanlı bir cinayet sözüdür açıkçası. Yani o binalarda acaba Ali Kaygusuz oturabilecek mi? Burcu Yüksel, Ilgaz Yüksel, Doktor Hüsnü Kırbalı, Hayati Uzun, Nazmiye Doğan, Alp Cengiz, Murat Duman, Buse Demir, Ekrem Duman, Birgül Pandal ve tabii ki Ayda bebeğin annesi oturabilecek mi Ayda'yla birlikte o binalarda? Bu canlar geri getirilebilecek mi? Bu kadar hafif mi bizim yaşadığımız? Bu kadar kolay mı? Hayır, hafif değil, kolay değil. Fakat sıkışınca şunu söylüyorsunuz: devletten her şeyi beklemeyin. Arkadaşlar siz halktan her şeyi alıyorsunuz.
Ama halka sadece ölüm veriyorsunuz ve bunu hep yapıyorsunuz. Bunu hep yapıyorsunuz. Türkiye bir deprem ülkesi değil, Türkiye bir afet ülkesi oldu çünkü A K P, M H P bloğu Türkiye'de halkı öldürüyor. İnsanları öldürüyor. Onların yaşamını hiçe sayıyor. Sermaye politikalarını ayakta tutmak için insanların ölüme gitmesine göz yumuyor. Bunu görmeliyiz. Bizlere dersi Somalı işçiler verdi. Çünkü e, Somalı işçiler bütün hakları gasp edilmişken, arkadaşları üç yüz bir maden işçisi toprağın altına gömülmüşken ve kendileri de kıdem tazminatsız olarak sokağa atılmışken haklarını ararken gittiler ve dediler ki bu canları kurtarmalıyız. Bizler insanlara mezar yapan müteahhitlerin değil, can kurtaran madencilerin ülkesini yaratmalıyız. Bu tweet çok dolaştı internette. İnsanlar tam da böyle bir Türkiye özlüyor. Böyle bir Türkiye'yi yaratacak bir meclis olmalı diye düşünüyorum. Böyle bir genel kurul olmalı ve bu taahhütümüzü halka yerine getirmeliyiz. Komisyon çalışacaksa tercihleri sorgulamalı, bütçeyi sorgulamalı ve halka güvenli konutlar sağlamalı.